Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin sunduğu danışma saati devam ediyor.
Reklam sonrası tekrar birlikteyiz. Reklam öncesi Cihan Bey bir soru sormuştu. Reklama gittiğimiz için yanıtını verememiştim. Kendisi bin dokuz yüz seksen beş yılında bir e, sosyal güvenlik sistemine giriyor. iki bin ikiden sonra zorunluluğu bir bağ kurululuğu var. Çünkü ticari bir araç alıyor. on yıl boyunca primleri gözüküyor ama bir türlü ödeyemiyor. Son üç yıldır da kendisi S S K üzerinden emekli. Devlet borçlar konusunda şöyle bir yola başvurdu. Vatandaşı icra ve takip işlemine tabi tutmamak, üzerine bir icra işlemi gerçekleştirmemek için bir on iki bin sekizdeki yasasında şayet geriye dönük beş yıldan fazla bir borcu varsa bir kişinin altı ay içerisinde müracaat ettiğinde Nisan iki bin dokuza kadar e, bağ kurulukları e, sayılıyor, yani borç alınıyor ama altı ay içerisinde gelmezse devlet hem borcu takipten kurtuluyor, yani icra işlemi yapmıyor, geriye dönük kişinin de bağ kurulu ortadan kalkmış oluyor. Ama orada bir hüküm var. Vatandaşın durumu düzelir. Şayet tekrar o sürelerini ihya etmek, canlandırmak isterse üç ay içerisinde de bugünkü koşullara göre ödemesini yaptığında geçerli sayarım diyor. Benzer uygulama bir beş iki bin on beş öncesi on iki aydan fazla prim borcu olanların da e, borçlarının silinmesi yönünde bir yasa çıkmış ve uygulamaya girmişti. Demek ki Cihan Bey her zaman o on yıllık süreyi canlandırabilir. Gelelim son üç yılına. üç yıllık çalışma, S S K'lı çalışma mutlaka en azından üç buçuk yıla bin iki yüz altmış güne çıkmalı ki S S K üzerinden bir işlem yapılabilsin. Demek ki bin dokuz yüz seksen beş başlangıcına göre kendisi kırk sekiz yaş ve beş bin iki yüz yirmi beş güne tabi, beş bin iki yüz yirmi beş günlük süresi Bağkur'da ödemiş olduğu günler varsa üzerine ilave edilir. Sanki S S K'lı gibi değerlendirilir. Bu da iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı Hizmet Birleştirme Kanunu'na göredir. Hattımızda Fatma Hanım var. Ee, buyurun Fatma Hanım.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun efendim.
Ee, benim şöyle bir sorun vardı.
Buyurun.
Ben elli beş doğumluyum.
Evet.
Ee, üçüncü ayın biri.
Evet efendim.
Ee, gittim Türkiye'de bir aylık bir e, çalışma yaptım.
Evet.
Ben ne kadar öderim ve ne kadar alabilirim?
Ee, Fatma Hanım, hangi ülkeden arıyorsunuz efendim?
Almanya'da.
Almanya. Hangi şehir efendim?
Ulm.
Ulm. Yani Nürnberg'e yakınsınız. Evet.
Hı hı. Evet.
Ee, tamamdır. Ee, ne zaman gittiniz Almanya'ya efendim?
Ee, doksan birde.
bin dokuz yüz doksan birin hangi ayıydı efendim?
Ee, yedinci ay olması lazım.
Yedinci ay. Gittiğinizde bir çalışma, yarı zamanlı, mini joblu bir çalışma var mı efendim?
Ee, ben çalışmaya iki binde başladım.
Hı hı. Evet.
Ee, iki binde başladım. Şimdi şu anda Krank'tayım.
Anladım efendim. Tamamdır. Türkiye'deki o bir aylık çalışma boyunca da hep Türkiye'deydiniz değil mi efendim?
Evet, evet Türkiye'deydim.
Tamam. İyi gün.
Üç ay bir izine gitmiştik.
Evet efendim.
O zaman yapmıştım.
Tamam efendim. Tamamdır. İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler, teşekkürler.
Fatma Hanım gıyabında söyleyelim efendim. Genelinde zaman zaman kişiler Türkiye'ye turistik amaçla geldiğinde sigortalı olmaya gayret ediyorlar. İkinci bir masraf olmasın diye. Burada üç tane önemli hususu hatırlatalım. Bir, mutlaka çalıştığınız dönemde Türkiye'de olacaksınız. Yani sizi, siz otuz gün primli gözüktünüz. Bunun yirmi beş günü Türkiye'de, geriye kalan beş günü, üç günü yurt dışında olduğunuz zaman bir bütün olarak iptal edilir. İki, çalıştığınız iş yerleri muhakkak turuncu kod uygulaması olan kontrollü, şüpheli, sahte vesaire bir iş yeri olmaması lazım. Hepsinden de önemlisi yaşınıza, sağlığınıza uygun bir iş yeri olması gerekir. Emniyet Müdürlüğü'nden alınan yazılarla Türkiye'de olup olmadığınız araştırılmakta. Mutlak surette e, şüpheli olmayan, sahte olmayan, kontrollü olmayan, yaşınıza, cinsiyetinize uygun, sosyal güvenlikle ilgili problemi olmayan bir iş yerinde çalışmanızda fayda var. Bunun da fiili olup olmadığı da araştırılmakta. Konumuna geldiğimizde, velev ki bu bir aylık çalışmanın doğru olduğunu düşündüğümüzde, hanımefendi için yaşı itibarıyla doğru işlem yapmak kaydıyla altmış üç bin iki yüz elli iki T L'lik bir ödemeyi yapar. Aylık konusuna geldiğimizde ise aylığı bin beş yüz otuz ile bin beş yüz yetmiş arası değişir. Ali Bey Almanya'dan aramakta. Ali Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun.
Alo, iyi bir...
Dinliyorum efendim, buyurun.
Ha, ben e, bin dokuz yüz elli beş doğumluyum.
Evet efendim.
yetmiş iki yılından bu yana kadar Almanya'da çalıştım. E, Aralık kırk dört senedir.
Evet. Evet efendim.
E, giden Türkiye'ye e, sosyal sigortalara müracaat yaptım. Bütün işlemlerim tamamıyla oldu.
Evet.
kırk sekiz bin lira yatırmam gerekiyor.
Evet.
Yalnız benim size soracağım soru, sorun şu. Ben geçici olarak üç yıllığına emekliliğe ayrıldım ama benim maaşımı şirket ödüyor.
Evet efendim.
Bu durumda ben Türkiye'den e, aylık talep edebilir miyim yani parayı yatırdıktan sonra?
Tamam efendim.
Yoksa altmış üç yaşını beklemem mi gerekiyor?
Tamamdır efendim. Doğru bir soru. Ee, iyi günler diliyorum efendim. Sağ olun.
İyi günler efendim.
Sağ olun. Piyasanın daralması ve çeşitli nedenlerden dolayı Almanya sisteminde kişiler, madenlerde de değişiktir tabii ki, e, sanki çalışmış gibi ücretini alıyor, zımnen primi yatırılıyor, e, belli bir döneme kadar bu o, aktif çalışma olmamasına rağmen çalışılmış gibi e, Almanya emeklilik sistemine prim ödenmekte. Emekli aylığı alabilmek için koşulumuz neydi? Bir avroluk dahi işte çalışıyor gözükmemek lazım. Yani orada devlet fiili çalışmayı araştırmıyor. Almanya e, emeklilik kurumundan alınan sigorta cetveline baktığında bir avroluk dahi çalışma, eşdeğer süre, anlaşmalı e, çalışılmış gibi gözüken süre, bakım sigortası, benzeri kazancı gördüğü anda bu süreler çalışılmış gibi sayıyor, sayılıyor. Dolayısıyla şu andaki mevcut yasaya göre o üç yıllık sürecin yani altmış üç yaşına kadar beklemesi lazım. Ama devlet bu söylediğimiz hükümet programında yer alan hususu gündemine alır. Yasa çıkar ise o durumda yasadaki ilgili maddeye göre Ali Bey'in durumunu tekrar bir değerlendirmek gerekir. Ee, bu arada özellikle Almanya'da çok sayıda e, yanlış işlem yapan, yanlış yönlendirilmeler olduğunu da düşünerek Münih Ingolstadt'ta e, Uyum ve Eğitim Derneği'nin düzenlediği on üç on altı Mayıs tarihleri arasında Münih Ingolstadt'ta bir kermes, bir etkinlik var. Değişik organizasyon. Ee, Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi olarak da orada bilgilendirmeye, yanlış yönlendirmeleri, yanlış algıları ortadan kaldırmaya yönelik bir ücretsiz e, birebir bilgilendirme yapacağız. O bölgede yaşayan e, vatandaşlarımız e, on üç on altı Mayıs tarihleri arasında Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi dört günlük aktivitede sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hüseyin Çelik, Almanya. Hüseyin Bey, iyi günler efendim.
İyi günler efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun. Buyurun efendim.
Ee, ben bin dokuz yüz seksen beş senesinin birinci ayın birinde e, sigortalı girişim var.
Evet.
E, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen sekizde Almanya'ya geldim.
Evet.
E, bin dokuz yüz doksan dokuzunda işbaşı yaptım.
Evet.
E, ben Türkiye'ye kesin dönüş yapmak istiyorum.
Evet.
Emekliliğimi yatırıp Türkiye'de.
Ee, Hüseyin Bey, kaç günlük bir çalışmanız var Türkiye'de efendim, sigortalınız?
Efendim, e, seksen altmışım, altmış gün falan bitti. Sonra askere gittim.
Evet.
On, on askerliğim var.
Evet.
E, daha sonra da Almanya'ya geldim. Yani Türkiye'de daha kaldım.
Almanya'daki Almanya'daki çalışma yıllarınız toplamında kaç yıl ortalama efendim?
Efendim, e, o günden bugüne hala çalışmaktayım. Yani dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan'dan bu yana çalışıyorum.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Son sorum, vatandaşlık durumunuz Türk vatandaşı mısınız efendim?
E, Türk, Türk vatandaşıyım.
Evet. Ee, tam bu kadar.
E, bir de bir sorun daha var.
Buyurun.
E, iki bin, e, iki bin dört yılında ben eşimden ayrıldım.
Evet, dinliyorum.
E, iki bin beş pardon. iki bin on dörtte eşim vefat etti. Ama Türkiye'de hala ben e, e, orada dulluk maaşı bağlatabiliyor muyum? Yani öyle.
Anladım. Tamamdır efendim. İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler, teşekkür ederim.
Sağ olun. Hüseyin Bey önce kendi sorusunu e, cevaplayalım. Kendisi için e, beş bin iki yüz yirmi beş gün yetiyor. Elimizde mevcut bir altmış günlük sürenin varlığından bahsediyor. Askerlik dahil olmak üzere doksan bin yedi yüz kırk dokuz lira ödediğinde yaş koşulu da yerine gelmiş olduğu için hemen emekliye ayrılır. E, mutlaka bunu e, gelmeden önce de yapabilir, geldikten sonra da yapma imkanına sahip. Diğer husus, iki bin beş yılında eşinden ayrılıyor. Bu ayrılma Alman mahkemelerine göre gerçekleşiyor. Ee, Türkiye'de de bu tenfiz uygulaması yapılmamış. Ee, eşi de bu arada vefat etmiş oluyor. Ee, Türkiye'de her ne kadar evli gözükse dahi İleride tenfiz uygulaması yapıldığında geriye dönük olarak Almanya'da e, boşanma tarihi Türkiye boşanma tarihi olarak kabul edilecek. E, kendisine hukuksuzluğu önermeyiz ama e, şu anda öyle bir yola tevessül ederse Türkiye Cumhuriyeti vukuatlı nüfus kağıdı örneğinde evli gördüğü için evlilik üzerine, evli olan bir kişinin vefatı üzerine işlem tesis edebilir. Daha sonra ise bu olay ortaya çıktığında geriye dönük alınmış olan tüm aylıklar gecikme zammı ve faiziyle birlikte kişiden tahsil eder. Her zaman önerimiz hukuktan sapmamaktır. Nasıl ki e, usulüne uygun bir çalışma yapın dediğimizde çok sayıda vatandaşımızın aylıkları fiili çalışma olmadığı için, kontrollü, şüpheli, sahte iş yeri olduğu için, çalışmanın bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı yurt dışında devam ettiği için, e, benzeri hukuki olmayan yanlış yönlendirmeler sonucu vatandaşlar mağdur edildiği için e, resmiyeti olmayan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çıkarmış olduğu yönetmelik, genelge, e, genel yazı, bırakın genel yazıyı, memurlara verilen e-yurt dışı talimatında yazılı olmayan bir hususu gündeme taşımayız. Resmiyetten uzak olur. İlave olarak da bir kez daha söylüyorum. Türkiye'de Bağkur üzerinden emekliye ayrılanların Bağkurlu bir iş yeri devam ederken yüzde on beşlik bir destek primi kesiliyordu. bir Temmuz'da bu rakam yüzde ona indirilmişti. Ee, iki bin on altı yılında ise tamamen kaldırıldı. Bu Türkiye'deki Bağkur üzerinden emekliye ayrılanlara yönelik bir uygulamaydı. Sanki bu uygulama yurt dışında yaşayan vatandaşların da çalışmasına izin veri, veriyormuş gibi veya ona bir e, hukuki zemin gibi dava açılması e, yönünde telkinler e, var. E, büyük bir çoğunluğunuz zaten bir işverenin emrinde çalışmaktasınız. Velev ki o yasayı e, öyle düşünülmüş olsa, şu anda S S K üzerinden emekliye ayrılan bir işverenin emrinde çalışırken zaten yüzde otuz iki buçukluk destek primi ödenerek çalışma zorunluluğu var. Yani bu olayı bir başka e, olayla e, karıştırmamak gerekir. E, tavsiyem, Mutlak surette kısa sürede hükümetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden e, sosyal güvenlik sözleşmeleri incelenerek yarı zamanlı çalışmaya müsaade edecek yasanın beklenilmesi en e, doğru olan olacaktır. Çünkü diğer tarafta e, bir masraf etmek zorunda kalacaksınız. E, hiçbir zaman da sizlerin mağdur olması e, bizim e, için uygun bulunmaz. Bu arada Almanya'dayken önemli sorulardan birisi de izleyicimiz bekliyor ama izni, iznini istiyorum. Kişiler e, Almanya'da emekliye ayrılmış. Ayrılmadan önce de Türkiye'de bir memuriyeti varmış. dört Ç dediğimiz memuriyet üzerine kısmi aylık bağlanmış. Aylık bağlandıktan sonra vatandaş emekli sandığı mevzuatına göre daha yüksek bedel ödemesi gerektiği için oradan e, kurtulabilmek, S S K üzerinden daha az bedel ödeyip aynı oranda bir maaş alabilmek için S S K'lı çalışmayı, bunun üzerine S S K üzerine kurgu yapmayı e, önerenler veya yapanlar var. Halbuki ikili sosyal güvenlik sözleşmesi şunu emrediyor. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, diğer ülkelerde o ülkeye yapılan aylık talebi sanki Türkiye'ye yapılmış gibi sayılır. E, dolayısıyla kişi Türkiye'de dört C, Türkiye'de dört A, Türkiye'de dört B üzerine, yani emekli sandığı üzerine, S S K üzerine, Bağkur üzerine bir kısmi aylık zımnen bağlanmışsa bunun dışına çıkmak, yani kısmiyi tama çıkarırken e, statüyü değiştirmek mümkün değildir. Bunu yönlendirenler yanlış e, şekilde e, dava açalım denilen e, olaylar oluyor. Pek tabii ki dava açmak herkesin hakkıdır ama davada da hukuki mutlaka bir zeminimiz, gerekçemiz, örnek kararımız olur ise daha uygun olur diye düşünürüz. Serdar Oktay, Hollanda. Serdar Bey, iyi günler efendim.
İyi günler abicim.
Buyurun.
Ee, ben bin dokuz yüz doksan ikide e, Türkiye'de elli günlük sigortam var.
Evet.
E, doksan üç birinci ayın e, on dokuzunda Hollanda'ya geldim.
Evet.
E, ben ne, hangi günü emekli olabilirim?
Doğum tarihiniz kaç Serdar Bey?
Kaç yaşında? Ee, bin dokuz yüz doksan beş. Şey, pardon, yetmiş beş.
yetmiş beş doğumlu.
Evet.
Sizin için mi soruyorsunuz yoksa eşiniz veya birisi için mi efendim?
Buyur.
Kendiniz için mi bu soru efendim?
Ben kendim Serdar Bey.
Kendiniz, tamam. Şu anda çalışmaya devam ediyor musun Serdar Bey?
Evet, çalışıyorum. Ee, geldiğim günden beri çalışıyorum.
Tamam efendim, tamamdır. İyi günler diliyorum, hoşça kalın.
Evet, devam ediyorum.
Tamam efendim, sağ olun, iyi günler. Serdar Bey'in konumuna baktığımızda kendisi yetmiş beş doğumlu. Dolayısıyla e, Türkiye'deki sigorta başlangıcıyla yaş arasında bir orantı yaptığımızda on yedi yaşında. Her ne kadar on sekiz yaş öncesi çalışmalar sigortalılık süresi hesap edilirken on sekiz yaş sonrası dikkat alınır ama on sekiz yaşından önce çalışmış bir kişinin prim gün sayısı ve yaş yönüyle sanki on sekiz yaşını bitirmiş gibi değerlendirilir. Demek ki bin dokuz yüz doksan iki yılında S S K kapsamında bir çalışan erkek sigortalı için gerekli olan elli üç yaş ve beş bin altı yüz gün. Elimizde mevcut şu anda bir elli günümüz var. elli günümüzü çıkardığımızda Hollanda'da doksan üçten bu tarafa çalışıyor. beş bin beş yüz elli günlük Türk vatandaşlığı veya çalışılan süre, vergiye kayıtlılık, meslek odasına kayıtlılık gibi yurt dışı borçlanmaya esas bir süresi var mı diye bakıyoruz. Bu süre mevcut. Demek ki bu yıl içerisinde borçlanma talep eder. doksan yedi bin beş yüz on dört T L öderse izleyicimiz elli üç yaşında emekliliğini garantilemiş olur. yetmiş beş doğumlu olduğuna göre iki bin yirmi sekiz yılı kendisinin emekliliğidir. O tarihten önce e, durumunda bir değişiklik olursa eşi, çocukları gerektiğinde geri alma hakkına her zaman sahiptir izleyicimiz. Süleyman Güler, İsviçre. Süleyman Bey iyi günler, buyurun.
Evet.
İyi, buyurun efendim.
Ee, iyi günler efendim.
İyi günler, buyurun.
Ee, ben eşim için soracağım.
Buyurun efendim.
Eşim için.
Evet.
Ee, eşim Bağkur'a kayıtlı. on sene, dokuz senedir Bağkur ödüyor. dokuz senedir Bağkur ödüyor. Evet. Şimdi bu da ev hanımı yani hiç çalışmadı. Bunu biz nasıl ederiz yani? Emekliye başvuracağız. Olabiliyor mu ev hanımı yani? on ikinci ayın yirmisi bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu.
İsviçre'ye ne zaman geldi?
on sene oldu İsviçre'ye geleli.
Yani siz İsviçre'ye geldi, e, düzenli olarak isteğe bağlı prim ödüyorsunuz.
Evet.
Bağkur üzerinden, değil mi?
Ya da dokuz senedir ödüyor. altı sene ödedik, üç senede peşin ödedik yani bunu.
Anladım. Anladım efendim. Tamamdır. E, cevap vereyim.
Evet.
İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler.
Sağ olun. E, pek tabii ki e, isteğe bağlı prim ödemek için iki bin sekiz yılındaki yasa şunu emretti. Türkiye'de ikamet etmek şart dedi.
Evet.
Ama iki bin sekizden önce isteğe bağlı prim ödeyenler kesinti yapmadan sanki Türkiye'de oturuyor gibi isteğe bağlı prim ödemesine devam eder dedi.
Ödedik.
Dahası İsviçre-Türkiye anlaşmasına göre de İsviçre'de ikamet edenler Türkiye'de ikamet ediyor gibi değerlendirilir şeklinde hüküm var.
Evet.
Ama oradaki özel hüküm e, çalışmama kaydıyladır. Dolayısıyla şu anda Süleyman Bey'in yap tamam Süleyman Bey'in yaptığı işlem Almanya gibi değil.
Evet. Çalışmıyor ev hanımı.
Yani hukuki bir işlem.
Evet.
E, da, gayet de doğru bir işlem. E, ne zaman emekliye ayrılabilir? En az bu süreyi beş bin dört yüz güne, yani on beş yıla tamamladığında. Elimizde mevcut ne var? dokuz yıl var. Demek ki eksik altı yılı var. Bu altı yılı İsviçre'de bulunurken isteğe bağlı prim ödeyerek tamamlamaları lazım. Diğer bir yol, pek tabii ki ne zaman çıkar bu yasayı bilemiyorum. Bağkur'dan önce çocukları varsa o konudaki yasada yürürlüğe girerse Bağkur öncesi çocuklarını borçlanmak suretiyle, çünkü orada en az bir iki bin yüz altmış günlük süre satın alma imkanı doğacak.
Evet.
Bu süreyle tamamlayabilir. Şimdilik söyleyeceğimiz Süleyman Bey için yapılan işlemler e, hukuki, doğru ama eksik altı yılımızı çıkacak kanuna göre tekrar değerlendirmek lazım. İyi günler diliyorum. Ee, bu defa Molla Keser Eskişehir. İyi günler efendim.
Ee, iyi günler hocam.
Buyurun.
Ben e, dört G emeklisiyim.
Evet.
bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum.
Evet.
Benim e, ilk işe girmeden önce e, seksen altı, onuncu ayın seksen altı yılında e, kırk yedi günlük çalışmışlığım var.
Evet.
Fakat e, dört G'de emekli olurken ben hizmet birleştirmesi yapmamıştım. Şu anda e, ben bir özel güvenlik e, elemanı olarak çalışmaktayım.
Evet.
E, acaba ben bu e, özel güvenlik e, çalışmasına devam ederken belli bir zamanı doldurduktan sonra hem ikinci bir emeklilik olma hakkım var mı? Ben onu öğrenmek istiyorum hocam.
Anladım. Tamamdır efendim. İyi günler diliyorum.
İyi günler efendim. Kolay gelsin.
Ee, bir defa bir kişi emekliye ayrıldığında bir başka işverenin emrinde çalışırken sosyal güvenlik destek primi diye bir kesinti yapılır. dört bölü üçü işverenden, dört bölü biri de işçinin aldığı maaştan kesilir. Yani emekli maaşına dokunulmaz. Bu kesilen sosyal güvenlik destek priminin amacı o çalışan iş yerinde bir iş kazasına uğrarsa bir iş kazası geliri bağlamak, onun dışında uzun vade dediğimiz emeklilikle ilgili bir prim kesilmez. Sonuç olarak kişi ikinci bir emekli aylığını Allah öyle bir e, sorunla karşı karşıya getirmesin. Bir iş kazası sonucu olursa iş kazası geliri bağlanır. Yoksa ikinci bir yaşlılık aylığı veya benzeri bir aylık hakkı yoktur. Ferah Hanım, Almanya. İyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun.
Ee, benim eşim e,
Evet.
beyin kanaması geçirdi.
Evet.
Altı ayında iki bin on
Ee, Ferah Hanım, televizyon açık mı efendim?
ve hay, açık.
Biraz kapatabilir miyiz? Telefon üzerinden görüşelim. Çünkü yansıma oluyor. Çok da e, sağlıklı bir...
Telefon
Buyurun. Eşiniz beyin kanaması geçirdi.
açık diyorum, tamam.
Evet.
Alo.
Dinliyorum efendim. Eşiniz beyin kanaması geçirdi. Evet.
Evet. E, uzun süre komada çok ağır e, günler. E şimdi erken emekli oldu.
Evet. Eşiniz, evet.
Türkiye'de e,
Eşinizin Türkiye'de çalışması var mı efendim?
ben sana vereyim.
Çalışması?
Türkiye'de var.
Ee, kaç gün var efendim?
Kaç gün? Bin yirmi dokuz.
Almanya emekli ederken Türkiye'deki çalışmayı bildirdiniz mi efendim?
Evet. Dediler ki biz oraya e, oraya haber vereceğiz dedi.
Tamam, anladım konu.
Ama şu ana kadar Türkiye'den hiçbir haber gelmedi.
Tamam, anladım. Tamam efendim. Yarın bendenizi arayın. Çift sıfır doksan üç yüz on iki iki yüz yirmi dokuz altmış altı altmış üç veya altmış dört ayrıntıyla görüşürüz. Hemen cevap veriyorum. İyi günler diliyorum. Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne göre e, Ferah Hanım'ın eşinin e, T R on iki dediğimiz teferruatlı tıbbi rapor e, hangi ilde çalışmışsa o ile gönderilir. O ilin bölgesinde bulunan Bölge Sağlık Kurulu değerlendirir. Bölge Sağlık Kurulu'nun değerlendirmesi sonucu Ferah e, Hanım'ın eşi yüzde altmış ve üzeri ise bin sekiz yüz güne göre e, malulen olur. Şayet bin sekiz yüz günü yoksa eksik süreyi borçlanarak tamamlayabilir. Şayet yüzde altmış çıkmazsa bu durumda da yaşlılık aylığı yönüyle değerlendirmek lazım. Bir an önce de işlem gerçekleştirilmesi gerekir. Öncelikle şifa diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bize ayrılan süre bu haftada sona erdi. Gelecek hafta tekrar görüşmek umuduyla iyi hafta sonları diliyorum.
Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi Danışma Saati.